Merhaba, e, biz görme engellilerin günlük hayatta karşılaştıkları engeller adına farkındalık yaratmak istiyoruz. Siz günlük hayatta görme engellinin karşılaştığı bir engele şahit oldunuz mu? Ya da siz engel olarak neler görüyorsunuz?
Ee,
Bunlardan bahsedebilir misiniz bize?
Daha önce hiç görmedim görme engelli olan birisini. Fakat hani engeller olarak da mesela bazı yollarda çok fazla arabalar oluyor. Ya da işte çok fazla işte e, banklar falan oluyor. Yürürler, yürürken falan hani e, çarpabiliyorlar, düşebiliyorlar. İşte toplumdan geçen, geçen çevreden geçen insanlar da yardımcı olmalı. Bu tarz bir şey olduğu zaman yardımcı olmuyorlar genellikle. O şekilde.
Biz e, görme engellilerin günlük hayatta karşılaştığı engeller için farkındalık yaratmak için bir parkur hazırladık. Bu parkuru denemek ister misiniz?
Tabii.
E, gözünüzü bağlayacağız, elinize bir sopa vereceğiz. Yanınızda olacağım fakat siz yardım istemediğiniz müddetçe size yardım etmeyeceğim. Benden zorlandığınız takdirde yardım isteyebilirsiniz. Başlayalım o zaman. E, parkurda denediğiniz bir takım engellerle karşılaştınız. Gözünüzü bağladık. Neler hissettiniz bu yolda ilerlerken?
Ee, öncelikle bir kere daha şükretme, şükredildim. Ee, çünkü gerçekten çok zor. Hani gözlerini açtığın zaman her şey yani renkli, her şeyi görebiliyorsun ama gözlerin kapalıyken ki ben beş dakikalık bir mesafeye de yürüdüm. Gerçekten her şey çok hani çok fazla engellerle karşılaştım işte. Gerçekten çok kötü yani görme engelli olmak.
Evet, zor olsa gerek.
Aynen çok zor.
Biz sadece beş dakikasını yaşadık ve gördük.
Aynen beş dakika yaşamama rağmen gerçekten çok büyük engellerle karşılaştım.
Onlar, evet,
Yani kim bilir görme engeller nasıl engellerle karşılaşıyorlar.
onlar neler yaşıyor. Aynen. Peki insanlara farkındalık yaratmak adına neler söyleyebilirsin burada?
Mesela bu etkinliği e, daha e, değil, aynen daha büyük çapta olabilir. Mesela e, insanları genel olarak mesela bayağı bir insan insanları e, daha çok teşvik etmek için mesela hani anketler falan düzenlenebilir.
Peki onlar bu engelleri kaldırmak adına, en aza indirmek, indirgemek adına neler yapabilirler?
E, görme engelli olan insanlara işte yardım edebilirler.
Hı hı.
İşte bu kadar yani.
Çok teşekkür ederim.